Sol Hasan Çankaya, denizaltı komutanım. Sol!
Basıyorum.
İsabet sağladı komutanım şu anda.
Geçti. Bravo.
El güdümünü al aç.
El güdümünü.
Cem aç.
El güdümünde.
Cumhuriyet kerterisi kaç? Cumhuriyet kerterisine geç.
Her zaman söylediğimiz gibi denizaltı gerçekten deniz kuvvetlerimizdeki en hayati unsurlardan biri ve çok önemli. İşte buradaki yapılan çalışmalarla gördük, görüyoruz. Ee, ne kadar etkili denizaltılar. Ee, herhangi bir muhasabatta bizim için gerçekten çok önemli bir e, güç olacaktır, kuvvet olacaktır, unsur olacaktır. Bu denizcilik tarihinde, denizaltı tarihinde de Eğitim amaçlı da olsa, deneme amaçlı da olsa gemiye karşı ilk atışın yapıldığı denizaltı bize ait. Başta çevremizdeki denizler, Ege, Akdeniz, Karadeniz, bütün bu denizlerde biz barıştan yanayız, huzurdan yanayız. Ve gerçekten biz burada bütün sorunların diyalog yoluyla barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesinden yanayız. Ancak diğer taraftan da tabii ki etkin, caydırıcı ve e, saygın bir silahlı kuvvete ihtiyacımız her zamankinden daha fazla. Bunlar tabii sadece bizim değil, Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak değil, aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin de ihtiyaçlarını karşılamak bizim için önemli bir e, görev. E, bugüne kadarki yapılan işte operasyonlarımıza baktığımızda, faaliyetlerimize baktığımızda bu açıkça görülmektedir. Dolayısıyla biz bu manada çalışmalarımızı artan bir hızla, artan bir tempoda sürdüreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, liderliğinde, teşvikiyle, desteğiyle arkadaşlarım e, önemli aşamalar kaydedildi. yüzde seksenlere varan millilik ve yerlilik oranının her geçen gün artmasına da devam ediyor. Fakat biz biliyoruz ki bu noktaya kadar geldikten sonra bundan sonraki bölümün çok daha çetin, çok daha zorlu geçeceğinde bilgisinde, bilincindeyiz. Fakat hiçbir zaman yılmak yok. Çalışmalarımızı aynı azim ve kararlılıkta sürdüreceğiz. Ve bugüne kadar olduğu gibi inşallah bundan sonra da tek yumruk, tek yürek olarak başarılarımızı sürdüreceğiz. İçinde bulunduğumuz uluslararası ortama baktığımızda gerçekten Türk Silahlı Kuvvetleri olarak güçlü olmamız gerekiyor. Çok ihtimaller var. Bu ihtimallere karşı herhangi bir şekilde bir e, sürprizle karşılaşmamak için hazırlıklı olmamız lazım. Her an hazırlıklı olmamız lazım. E, yanı başımızda biliyorsunuz e, maalesef Rusya ile Ukrayna arasında bir çatışma var. Biz e, hem Rusya hem e, Ukrayna bizim denizden komşumuz. Her iki ülkede bizim temaslarımız, ilişkilerimiz devam etmekte. Dolayısıyla biz e, bu çatışmanın bir an önce durmasını, bir ateşkes sağlanmasını, bir an önce barışın, huzurun bölgeye hakim olmasını biz en samimi şekilde temenni etmekteyiz. Bu manada bugüne kadar bize düşen görevler neyse, bu insani yardım başta olmak üzere bugüne kadar yaptık. Bunları da yapmayı sürdüreceğiz. Herhangi bir şekilde bizim e, yaptırımlara uymamak gibi durumumuz yok. Biz Birleşmiş Milletler yaptırımlarıyla e, uygun şekilde hareket ediyoruz. Ve diğer taraftan da tarafların buluşması, tarafların görüşmesi, konuşması için bir an önce ateşkesin, barışın, huzurun sağlanması için de temaslarımızı sürdürüyoruz. Özellikle bu Mariupol'daki e, durumu yakından takip ediyoruz. Hem Rusya hem de Ukrayna taraflarıyla temaslarımızı bakanlık düzeyinde sürdürüyoruz. Ve e, bir an önce oradaki masum insanların da emniyetle bölgeden e, tahliye edilebilmeleri için gayretlerimiz bundan sonra devam edecek. Buna çalışıyoruz arkadaşlarım. Önümüzdeki günlerde bunun da saat, önümüzdeki saatlerde, günlerde bunun da gerçekleşmesini e, ümit ediyoruz, bekliyoruz. Bizim orada bölgede e, biliyorsunuz iki uçağımız var Kiev bölgesinde. Onların da oradan e, en uygun zamanda Tahliyesi için, intikal için de yine hem Rus hem de Ukrayna tarafıyla temaslarımız sürüyor. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, satı, satı, satı.
Satı. Bir şey söyleyen var mı? Bir şey söyleyen var mı?
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Güzel, sağ olun.